Gecesi bile gündüz kadar aydınlık noktadan. Sabah namazı vakti sallanıyor bir kez daha kent. Sallanan bir aydır ülke, bölge. Kah öğle, kah ikindi, kah akşam ile yatsı. Kent merkezli ya da ötelerin artçıları. Defalarca çaldı kapımızı toplu ölüm inzarları. Gözler önce ampullere çevriliyor. Yansa da yanmasa da gözler lambalara çevriliyor. Tepemiz yerinde mi diye bakınıyor önce insanlar. Sokaklarda toplaşmalar gün geçtikçe azalıyor. Deprem kanıksanır mı? Normal bir duruma dönüyor adeta ölümü kabullenişler. yirmi haftadır ampul rejimini sallıyoruz sözün gücüyle. Gecesi bile gündüzü kadar aydınlık bir noktada emanet aldığımız nur ardımızda, önümüzde. Tenvir ila nihayet eminimiz. Nurumuzu alma ya Rab bizden. Berat gecesi böyle not almışız. Berat bir kutlu hediye. Zamandan öbek öbek kucağımıza düşen hibe. Cemreleri saymaya başladı yaşlılarımız. Havaya, havaya demişiz, suyu ve toprağı bekleyeceğiz sonra. Cemre zaten ateş. Oluşu tamamlayan dördüncü unsur bir yönüyle tin, toprak artı su, onu havalandıran ruha, Prometheus'un iva vermesi. Berat diye bir yüce suremiz vardır. Ramazan'a on beş gün kaldı mı son bir hefteyin, iki hafta takvimlerimizi cüz düzenine ayarlarız. Cüzleri salarız Ramazan'a toplamak üzere. Birinci tertil bu on dört günde zilzal ile hitame erer. Bir aydır sallanıyoruz. Ders hazırladığım bina boşaldı ince sudan gelen bir sayha ile. Belediye çalışanlarına izin vermiş, dağıtmış, derste yakalayabileceğimiz yeni bir deprem krizine meydan vermeme üzere akşam Uttiletteyiz. Berat umarken Kandil Gecesi ekranlarının önündekiler bir cuşu hurucun tacizine muhatap oluyorlar. Saatler boyunca onlarca kanal Saadet Partisi etiketli bir binanın önünde heyecanla bekleyen kalabalıkları izlemiş. Takım elbiseli şirinler, aralarında şirineleri olduğu bir kadroyla Gargamel'den kurtuluş planında anlaştıklarını paylaştıkları on iki madde ile sahne alıyorlar. Parti binasına Arketürklü paçavralar sarkıtılmış. Kalabalıklar Türkiye laiktir, laik kalacak diye bağırışıyorlar. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi ikiden beri süren toplantıların krizleri aşarak galalaşan on üçüncüsünde on üçüncü Cumhurbaşkanı adayları deklar ediliyor. Bay Kemal gelecekmiş.
yirmi üç Nisan'da koltuğa oturulan bir çocuk neşesiyle yeni yüzyıl ben Kemal gelecek geliyorum diyor. İç içine sığmayan adam. Dilinden ballar damlıyor, beratları kutlanıyor yurttaşların. Halil İbrahim sofrasında bir sofra bazı dinliyoruz. Saadet'in rahminde üç karanlık geceden sonra takdis ediliyor C H P. Artık biri hepsi, hepsi biri için yolda olacaklar. Birinci dönem A K P'nin şahıslarında somutlaştığına ant veriyorlar. Sol partilerden Kürt partilerine en geniş şemsiye olduklarına yeminliler. İkinci meşrutiyeti konuşacağım akşam Tenvir Partisi Siyaset Okulu'nda. Eski saiklerin şeriat-ı garra olarak muştuladığı anti-müstebit koalisyonundan rol çalıyor temelsizler. Berat Gecesi kaderimiz üzerinde külli iradenin bir yıllık takdirinin secdeyle görevlilere tevdi edildiği geceler olarak bilinir. Reis-i Azam on Mart'ta ülkeyi on dört Mayıs'ta erken seçime götürecekleri kararı alacağını müjdeliyor tebaasına. Cuma'dan sonra dikkatler Ampul Partisi'nin irade-i şahanenin edasına kilitlenecek. Ampuller yeni yüzyılda zaman zaman muhalefete düşüp kalsa da artık ülkenin açtığı yeni paradigma ile yol alacağından eminler. Nur dağlarında ampuller altında bir yılda deprem bölgelerini nasıl mamur edeceklerini anlatıyor bürokratları iştahla. Seçim bu dille kazanılır umudundalar. Yıkılsak da altından kalktık mottosuyla. Ya on sekiz iki sekiz on sekiz Mart aralığında tenvir mirasını tahmil etmiş olan bizler. Mart'ın ortalarında yenilenen bir Siirt seçimiyle parlamentoya giren, kabineyi teslim alan Erdoğan'ın riyasetinde geçirdiğimiz yirmi yılda Tenvir Partisi sekiz on iki Mart aralığını Asr-ı Saadet emanetini tahmil etme saatler olarak bildi. Tekbirlerini bu bilinçle teşvik etti. Şimdi cümlelerini İkinci Cumhuriyet'in yeni arkeli paradigması için yenileyerek haykırmaya devam edecek. Bu zaman aralığı için şöyle paylaşmışız bir seneyi devriyede. sekiz on iki Mart altı yüz otuz iki. dokuz Zilhicce Arafat'ında başlayan son ve ilk Maide Bayramı günleri. Cebeli Arafat'ta yükselen tekbirler on iki Mart ikindisinde sona erer. on bir Mart'ta Eyyam-ı Nahr hitama erer. Zulmat yerle yeksan olmuş, Adem'in oğlu az gitmiş, uz gitmiş, Nur Dağı'ndan Arafat'a ihbud etmiştir. Ebedi gündüze erdirilen beşeriyet için bir inzardır veda hitabesi. İnsanlığını unutmamak, vahye ünsiyet kararlarını sürdürebilmek için. Hazan mevsimi yapraklar dökülür, Nevruz yaprak açma vaktidir. Onun izni olmadan bir varak bile sakıt olmaz. Adem'in düşük çocuklarını devşirecek şeytan ve şürekası. Tenvir kervanı yürüyecektir. Mukaddes emanetle, selam emanetini satmayan, yolda dökülmeyen, misakını unutmayanlara bayramımız bereket bulsun.
Salı günü devri varoluş kuşağı derslerinde kuşaktaşlarımızın üçüncü çeyrekte doğanların zamanlarına ışınlandık. Cumhuriyet elli yaşlarında nasıl bir manzara arz ediyordu? elli yıl boyunca manzaraya zeyl düşerek aktı hayat. bin dokuz yüz yetmiş bir Alparslan'a referansla dokuz yüzüncü yıl idi coğrafyanın. Şimdilerde binden elli eksik bir Nuh ömrüne ermişiz. Nuh'un sefinesine çağrıydı bin dokuz yüz yirmi bir Mart'ında korkma diyen şahlanış. İktidar medyasının Alparslan dizisinin senaristleri Tuğrul Bey'e kutu Alparslan'a vermesini telkin ettikleri zikir sahneleri onları izleyen bir kurtu buluşturuyorlardı Meracel Bahreyn'de. Üçüncüleri Allah olan için mahzun olma söz konusu olamazdı. yetmiş birin on iki Mart'ı darbeler geleneğine devamla Kemalist çizginin çatırdayan zahrından zikri kaldırıyordu. Tenvir Partisi'nin jeneriğinde bu bağlamlar yer alıyor. Bakalım kimlerle kesişecek yollarımız. Tedris-i zilzalin başıydı gece Kayseri'de. Fecir salatına zilzal ile giriyoruz. Kayseri saat beş yirmi sekiz, dört onda sekiz büyüklükte deprem.